önemsiz maçı oldu. Önemli de ezeli rekabetten önemli. Başka bir önemi yok. Ben de gideceğim bu arada. Kutlamalar falan filan katılacağız. Şimdi şöyle güzel de bir kapak hazırladım. Galatasaray'ın yeni yıldızı N'golo Kante dedim. Evet, aslında Kante ismi hepimizin aşina olduğu, hepimizin duyduğu, hepimizin bildiği bir futbolcu. İki yönlü bir futbolcu. Bakın bu da Günay'la yazışmamız. Kante diyorlar abi, haberin olsun. Sonra ben aradım bu diyalogtan sonra. Erden Benzema'ya da gidecek yani. Erden Timur. Erden Benzema'ya da. Hızlı yazışıyoruz. Sakın da yanlış anlaşılmasın. Benzema'ya da gidecek deyince ben Günay Esentürk'ü aradım. Karim Benzema duyumu zaten bende de vardı arkadaşlar. Şimdi Kante Beşiktaş'a da önerilmiş durumda. N'golo Kante. Beşiktaş'a da teklif edildi. Bize de teklif edildi. 6 numara pozisyonda oynuyor. Yani 6-8 diyelim. 8'de de oynayabiliyor. Ofansif yönü çok sağlam mı? Eski dönemlerinde ofansif olarak iyi işler de yapmış. Defansif yönüne baktığımızda evet sağlam bir oyuncu. Sakatlanmazsa. Ciddi bir sakatlık geçmişi olmuş N'Golo Kante'nin. Sakatlık riski var. Sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş Kante'yi istiyor. Hatta Erden Timur diyorum. Erdener Karataş'la konuştuk biz bu oyuncuyu Beşiktaş için. Beşiktaş'a da önerilmiş bir isim. Esas mevkisi 6 numara yani ön libero. Alternatif pozisyonu ise merkez orta saha sevgili arkadaşlar. Ve bu sezon sadece 9 maçta oynamış, bir asistlik performansı var. Yani aslında Kante iyi bir sezon geçirmemiş. Eski günlerine döner mi? Yaşı var. Torreira giderse Torreira yerine bizi tatmin edecek bir futbolcu mu? Emin değilim. Torreira yerine. Yani tereddütlerim var. Torreira gitti. Kante yok yani. Bana mantıklı gelmiyor arkadaşlar Kante. Ben açıkçası burada kim yazmış? Berke yazmış. Her sene sakatlanıyor yazmış. Çok kapsamlı bir sağlık kontrolüne de girmesi lazım. Her sene sakatlanıyor. Ben açıkçası Pogba'nın da sakatlığı yok mu ya? Sakatlıkları. Bize Oliveira'nın yerine adam lazım. Torreira tutulmalı, yanına Tielemans süper olurdu demişsin. Ahmet Eyüp abi Kante Torreira'nın yerine değil de Mitson'un yerine gelirse kimse karşı çıkmaz sakatlığından dolayı. İyi de yani Mitson'un yerine de ikinci bir Mitso mu koyalım yani? Ben Kante'nin hani katkı olarak, stil olarak demiyorum. Mitso'dan çok daha iyi bir futbolcu olduğunu da düşünmüyorum yani. Şu haliyle. Eski Kante değil. Şu Kante'den bahsediyorum.
Çok da umutlu değilim. 32 yaşına da gelmiş. Ben zor görüyorum arkadaşlar. Bir kere defansif oyuncularda 6 ve 8 numaralarda 30 yaş üzerine çok girmeyeceksin. Çünkü 30 yaştan sonra iki yönlü oyunda çok bocalıyorlar 30 yaş üstü futbolcular. İki yönlü oyunda. Benim kişisel fikrim, kişisel düşüncem, Kante biraz bize yetersiz kalır. Evet. Kante bence yetersiz kalır. Ömer Faruk Yıldız like atalım demiş. Kaç like'ımız oldu? 200 like'ı geçebildik mi? Geçememişiz. 150 like'da kalmışız. Like atalım. Facebookçular da like atsınlar. Oradan gelen mesajları da ekrana getiriyoruz. Facebook'ta da çok güzel mesajlar geliyor. Her iki platformu da aktif bir şekilde kullanıyoruz. Durmuş Renato Sanches'i sormuş. Evet, görüşüyoruz. Mesela ben Torreira'yı tutarsak Torreira, Sanchez, İlkay Gündoğan isterim orta sahada. Bu orta sahayı mesela kurabilsek müthiş olur. Ha, mesela Naby Keita'yı isterim. Naby Keita 8 numara. Evet. Naby Keita'ya da bakalım. Naby Keita görüştük de. iki kez görüştük Naby Keita'yla. Görüştük derken ben değil tabii ki de. Musa Yıldız ve Erden Timur beraber bu görüşmeyi yapıyorlar. Musa'yla Erden Timur. Musa da böyle deyince havalara giriyor biliyor musunuz? Bazen kendini ciddi ciddi Galatasaray'da yönetici falan sanıyor. Hele bu Galatasaray Store'dan 3-5 tane tişört almıştı. Bazı arkadaşlar Musa Yıldız Galatasaray'a kasa kolaylığı yaptı falan dedi ya. Böyle bir yürüyüşü falan değişti arkadaşlar. Gerçekten kasa kolaylığı yaptığını falan zannetti. Naby Keita 8 değil 6 Naby Keita. Onun da sakatlık problemi var bu arada. Maalesef. Mesela. O yüzden çok düşünülmüyor. Liverpool'da biliyorsunuz gönderdi. Boşta şu an yani. Free. Naby Keita. O da bu sezonu boş geçirdi. Esas pozisyonu 8 numara, 6'da da oynayabilir. Ne avantajı ne? 28 yaşında. Daha genç bir futbolcu. Onu belirtelim. Şurada kariyerini görüyoruz. Leipzig'ten Liverpool'a 65 milyon euroya, sonrasında şimdi ise kulüpsüz. Ve bu sezon 13 maç gol ve asist yok. Naby Keita'nın durumu da bu. Naby Keita ve Musa Dembele aslında Okan Hoca ya tamam alalım bize uyar dediği anda alabileceği futbolcular. Naby Keita ve Musa Dembele. Şeyi merak ettim. Bir önceki sezon ne yapmış Naby Keita?
Bir önceki sezonda 40 maç, 4 gol, 3 asist. Bakın bu iyi. 40 maç oynamış. Premier Lig'de 23 maçta 3 gol 1 asist yapmış. Şampiyonlar Ligi'nde 10 maçta 1 gol 2 asist yapmış. Bu iyi. Ama son yıllardaki performansı maalesef iyi değil. Naby Keita. 350 liraymış arkadaşlar bu tişört. 350 mi 390 mı öyle bir şey. Alın paranız varsa. Ikaryolog bize taş gibi sakat olmayan oyuncu lazım. Bizi yarı yolda bırakacak adama gerek yok demiş. Bence Lemina çok iyi olurdu. Onun da sakatlığı yok mu arkadaşlar? Evander gelebilir. Evander yine düşünülen bir futbolcu. Evander gelebilir. 299 mu? 299 liraymış arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz çok güzel bir tişört. Cumhuriyet'in yolu Türkiye'nin en büyüğü. Cumhuriyet'in yüzü Türkiye'nin en büyüğü. Musa Yıldız'ın hediyesi diyeceğim de değil tabii. Bu bizim Erdal abimizin, Vatan Bekari'nin bize hediyesi. Sayın Musa Yıldız, bir çay da ben rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Ama çok demli olmasın. Evet. Teşekkürler. Galatasaray forması kime yakışmaz? Galatasaray ürünü kime yakışmaz? Abi maçtan sonra kutlama olacak mı? Oyuncular o gün mü çağrılacak?
Çok iyi şey.
Hep beraber. Evet olacak. O yüzden gidiyoruz ya biz de. İlk kez maç sonu yayın yapmayacağız arkadaşlar. Peki arkadaşlar yayını kapatıyorum. TikTok'a geçiyorum. Belki Musa Yıldız da gelir. Hem geyik yaparız, hem transfer Galatasaray'ı konuşuruz, hem de düello yaparız.
Gireyim mi TikTok'a?
TikTok'a geçiyoruz, evet. Sizlere teşekkür ediyorum. TikTok'a gelin. TikTok adresimi bilmeyenler için ekrana getireyim. Şunu yazdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Eyüp Yıldız. 2Z var. TikTok'ta buluşalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi yani bu bir veda değil. Çünkü 10 saniye 15 saniye sonra TikTok'tayım. Görüşmek üzere.